Herkesin kandilini kutlarım. Burası e, Bangkok merkezde e, bir e, cami. E, burada cuma namazları kılınıyor. Yani namaz kılınıyor. Hemen ara sokakların içinde Filistin bayrağını görüyorsunuz. Bangkok'ta da çok zor şartlar altında yaşıyorlar. Gerçekten çok zor şartlar altında yaşıyorlar. Yani hiçbir imkanları yok. Mesela Tay parasının üzerinde e, şey var. Nedir onun adı? E, Budist e, ta- şeyleri var. Yani e, resmi var. E, burada işte arka sokaklarda, burada yani hemen dibinde Budist aileler yaşıyor. E, buraya işte e, gü- şeye çıkıyorlar. İşte pilav tavukçu gibi, Türkiye'deki gibi işte bir şeyler satıyorlar. Burası normal evleri, yaşam tarzları. E, ben buraya tesadüf keşfetmiştim e, bir zamanlar. E, nedir onun adı? E, burası Müslüman bir evin e, Müslüman bir evi, burada yemek yapıyor gündüzleri, yiyorsun. Ondan sonra işte bak bu şey bir tane, iki tane, üç tane yani ya da on tane vardır. Geri kalanlar Budist hep. Ee, yani e, Bangkok gelirseniz gelmenizi tavsiye etmiyorum. Kesinlikle biliyorsunuz paranızı yazık diyorum her zaman için. Ama e, bir seçenek olabilir, bir sığınak olabilir. Aç kalabilirsiniz, paranızı kaybedebilirsiniz. Gelip burada e, durup yardım isteyebilirsiniz ya da konsolosluktan yardım isteyebilirsiniz. E, ara sokaklar işte e, burası E, ve bir cami. E, bu e, Khao San Road'a çok yakın bir yer. Hatta kıblesi Khao San Road'un yoluna bakıyor e, anladığım kadarıyla. E, belki biraz kayıyordur ama o tarafa doğru. Yani e, işte bu şekilde. E, size tavsiye etmem gelmenizi. Paranıza yazık. E, dedikleri gibi bir şey yok. Yani hani böyle Pattaya'da, orada, burada yani bir kerane hayatı var diyebilirim size. E, her şey çok pahalı. Bir öğün yemek en azından dört yüz beş yüz T L ve tam doyamıyorsun aşağı yukarı. E, hiç e, huzurlu olamıyorsun, mutlu olamıyorsun, zevk alamıyorsun. E, tavsiye etmem gelmenizi. Pis. Her şeyden önce bir kere hijyen ortamı kesinlikle yok. Yani hijyen denen bir şey yok yani Tayland'da. Yani yüzde seksen hep hijyensiz, yüzde yirmisi hijyen. O da meyve ve sebzelerin e, doğal yapısından gelen bir hijyenlik yani. Onların geri kalan her şeyi hijyensiz yani. Bu hayata mecbur Mı artık? Sudan dolayı, havanın hep sıcak olmasından dolayı mı? Yani bu etin hiçbir zaman bir dolaba girdiğini düşünmüyorum. Yani çok nadirdir giriyordur. Nerede kesiliyordur, nasıl yapılıyordur? Ya düşünsenize Türkiye'de bile e, yani hijyen denetlemeleri yapıldığı halde e, ne yapıyorlar? E, o kadar pislikler yapıyorlar, kurtlar birikiyor vesaire. Yani televizyonlarda görüyorsunuz işte sahtekarlık yapıyorlar. Burada kesinlikle denetleme diye bir şey yok yani. Yok yani. Denetleme denen bir dünya yok. Öyle bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden size tavsiyem gelmemeniz. Buraya paranızı kaybetmemeniz, evlilik paralarınızı veya işte okul paranızı veya yurt dışına başka ülkelere gidip gerçekten iş yapabileceğiniz veya çalışabileceğiniz paralarınızı kaybetmenizi tavsiye etmem. Bu kadar benden şu anda. Görüşmek dileğiyle.